En uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'da herkesi üzen bir ayrılık yaşandı. Dizinin Mesut Komiseri Şevket Çoruh on yedi yıl sonra Arka Sokaklar'a veda etti. İşte Mesut Komiser'in unutulmaz sahneleri.
Bu sezon diziden ayrıldığını duyuran Arka Sokaklar'ın en renkli karakteri Şevket Çoruh'un hayat verdiği Mesut Komiser'in tam on altı sezon boyunca gülmekten karnınıza ağrılar sokan,
Ya bırak usta Allah'ını seversen ya.
Sana ne olmuş böyle ya Hüsnü?
Gülmeyin lan.
ağlamaktan göz pınarlarımızı kurutan sahneleri geliyor.
Yok dizimde dermanım. Eski günlerdeki gibi. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Gülüşüyle, sinirli halleriyle, cesaretiyle, merhametiyle kalplerde taht kuran Mesut Komiser'le zaman tünelinde yolculuğa çıkıyoruz.
Geçip giden zamanları bir yerlerde bulsam.
Kanal D'nin bu yıl tam on yedinci sezonuna giren efsane dizisi Arka Sokaklar'ın Mesut Komiseri Şevket Çoruh önümüzdeki sezon diziden ayrıldığını duyurdu. Başarılı oyuncu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunları söyledi. on altı sezon altı yüz otuz iki bölüm boyunca arka sokaklarda koştum, kaçtım, kovaladım. Mesut'la son dakikaya kadar ter döktüm. Bugün bu yolun sonundayım. Başta yapımcımız Sayın Türker İnanoğlu'na, yıllarca omuz omuza çalıştığım kamera önü ve arkasındaki ekibimize, yayında ve yapımda emeği geçmiş herkese ve ekranda binlerce saat göz göze baktığımız seyircimize teşekkürler. Uzaktan görenler Mesut sanıyor. Bir Şevket'e döndü benim hayatım.
Karnından vurulmuş. Yakın mesafeden vurulmuş. Karnından. Karnından. Aa, aa, çok kanar. Çok kanar, kan kaybeder. Bagaja, bagaja atmışlar, bagaja götürmüşler ya. Ha. Ay! Ay! Ay!
Şevket Çoruh'un bu vedası dizinin ve Çoruh'un fanlarını oldukça üzdü. Sevenleri sosyal medyadan diziden ayrılmaması için binlerce yorum yaptı.
Bin yıldır beraberiz şurada. Bak polisliğine laf edeni Allah çarpar. Adamlığına, babalığına, kardeşliğine. E daha ne? Ne yapalım? Arada omzumuza alıp gezdirelim mi? Ne istiyorsun yani?
Ya hiçbir şey istediğim ettiğim yok. Nereden çıkıyor bütün bunlar ya?
Arka Sokaklar'ın fenomen karakteri Mesut dizinin sinirli, cesur, aynı zamanda da en eğlenceli karakterlerinden biriydi.
İki, üç. Koş, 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 koş.
Oldu galiba lan ha? Ha? Artık patlamaz herhalde.
Patlamaz Çoban Spor, patlamaz. Kurtardın beni kardeşim be.
Ha? Hep beraber oğlum herhalde.
<laughs> Aslanım benim.
Aslanım benim.
Gelin şimdi Mesut Komiser'in en sevilen Arka Sokaklar sahnelerine bir göz atalım. Dizinin ilk bölümlerinde dramlarla dolu hayat hikayesini böyle anlatmıştı Mesut Komiser.
Nasıl başladı?
Dağda, bir mağarada. Yedi cesetle. Tam beş gün. Yanımda yavaş yavaş çürüyen yedi ceset. Silah arkadaşlarım, devrelerim, abilerim. Çocukları kucağımda büyümüş. Yedisi ölmüş, bir tek ben. Başımı çıkaramıyorum. Mağara sarılı. Kafamı çıkarsam... Tak bir kurşun beynimde. Dışarıda ölüm. Mağarada ölümün kokusu. Zaman! Zaman hiçbir şeyin çaresi değil. Bu aptallar için uydurulmuş bir yalan. Zaman geçer. Ceset kokusu ağırlaşır. Sen daha çok içersin. İt gibi korkarsın. Sevdiklerinin öldüğünü görmekten korkarsın. Sırf görmemek için sevdiklerinin öldüğünü, bir daha o kokuyu duymamak için terk edersin bütün sevdiklerini. Sonra gelip geberene kadar içersin. Geberene kadar!
Giyim konusunda rahatına düşkün Mesut'un damatlık ve terziyle sınandığı sahne çok güldürmüştü.
Al ölçünü alacağım. Ne alacaksan al. Pantolonu da giyseydim de öyle baksaydık.
O en sonraki iş. Pantolonu uydururuz. O göbek bebek maşallah zaten.
Sahneye mi çıkacağım sanki ya? Ne gerek vardı şimdi buna yani? Başka yere mi baksaydık ha?
Ha pardon, bir saniye.
Baba, baba halledelim işte burada ya. Bin tane yer mi gezeceğiz?
Hayır şekerim, zaten gezseniz de öyle uygun bir yer bulamazsınız. Yani o göbekle çok zor.
Terzi diye geldik diyetisyen çıktı ya. Oo!
Şekerim sen çıkar onu. Sen çıkar.
Tut şunu, tut tut tut.
Haddini bilmeyenlere had bildirmede ustaydı kendisi.
Çocuk mocuk dinlemem. Hepinizin bir tarafını kırarım.
Çok kaşındın dayı. Bizden günah gitti.
Öf. Lan oğlum kaşınmayın.
Oo. Vuracak mı bizi?
Hadi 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 yürü lan. Yürü.
Sevgilisi Selin komiserle çıktıkları tatilde yine Mesutluğunu yapmış, her şeye bir kulp bularak sevgilisine tatili dar etmişti.
Mis gibi çayır çimene yayılmak varken geliyorsun böyle kuma. Bata çıka yürüsen yürünmez, bassan basılmaz. Zaten hava ısınmadı ya. Ya aydınlık hava ama soğuk hava. Yüzmekle de işimiz yok. Ya bıktım ben ya. Vallahi ikrar ettim. Üf.
Bitsin diye bekliyorum ama bitecek gibi değil, değil mi canım?
Ne?
<laughs> Söylenmen diyorum ya. Huysuzluk yapma Allah aşkına ne olur. Geçelim şuraya hadi.
Hayır, tekne dedim yok. Orman havası dedim mis gibi, ona da yok. Tutturdum bu mevsimde deniz kenarı deniz kenarı. Niye? Niye?
Çok yaşa.
Ay sen de gör canım. Ay niye böyle oldu be? Alerji mi acaba?
Ne? Alerji mi? Titredin iki gündür titredin. Ne ateş yaktırdın, ne içeri girdin, güneşleneceğim diye hasta oldun. Dönüyoruz şimdi ya. Maşallah maşallah maşallah.
Mesut ne olur söyleme. Oy Allah vallahi asabı bozuk, rica ediyorum ne olur.
Benim de bozuk, benim de. Ben bir kere hasta kadın sevmem.
O ne demek be?
Sevmem, sevmem. Böyle pisi pisi hasta olan kadınları sevmem efendim.
Ekipteki en yakın arkadaşı Hüsnü Çoban'la kahkahalar attıran diyaloglarını, o meşhur Mesut Komiser gülüşünü unutmaksa ne mümkün.
Kaç kutu lokum dedin abi?
altmış kutu almış ya.
altmış mı? <laughs> Yok.
Ben de aynını dedim usta. Ne oluyorsa sanki herkese lokum dağıtınca. Sanki Beykoz'un ağası.
Usta bir sakin ol, sakin. Çocuk baba olacağını duyunca aşka gelmiş. Büyütme bu kadar. Büyütme bu kadar.
Sen ödeyeceksin çünkü değil mi? Bana kaçtı diyorum bana.
Abi lokumlar da çok güzeldi ama ha.
Ya yemekte narkotikten bazı arkadaşlarla karşılaştım. Çok selam söylediler.
Kime?
Özellikle Hüsnü abiye.
Allah Allah, neden acaba ya?
Millet seviyor abartmayı ya. Polisin bahçesinde Hint keneviri. Ne olmuş sanki? Değil mi abi?
Vur kızım vur. Sen de vur. Vur. Sen söyledin değil mi lan? Ha?
Ben.
Evet sen.
Bir de kuzu lafı geçiyor ama o ne içindi ben onu anlayamadım tabii.
Kapa çeneni lan. Ağzını burnunu kırarım. Şey miyim ya ben?
Ha? Ney misin? Ney misin?
Sapık mı?
Ha?
Ha? Kafanı be. Yemin ederim kafanı gözünü kırarım ha. Ha? Ha?
Tamam tamam tamam. Sakin ol, sakin ol. Oğlum öyle ters pozisyonlar falan yapma öyle şey ya. Ben devam edeyim mi masaja? Ovayım mı şuralarından?
İstemem. İstemem. Çekilin gidin, istemiyorum.
Sırtın falan.
İyi.
Meryem ovunca tabii iyi geldi tabii.
Sus lan sus. Sus, konuşacak mısın sen? Konuşma artık.
Tamam tamam dur tamam. Ne kızıyorsun ya, ne dedim ben ya? Ben de ovarım istersen. Bak pamuk gibi ellerim var.
Yeter be. Yeter. Yeter.
Eğlenceli bir haberimiz var yine de.
Neymiş o?
Hüsnü abinin başı dertte de amirim ya.
Ne oldu yine?
Suat Çoban meğer asker kaçaymış baba. Asker alıyorlar.
Suat'ı. Hadi canım sen de.
Vallahi billahi.
Hadi hayırlı olsun.
Zeynep şahit. Şşt, Faik.
Ya baksana şunlar hepsi orada.
Ya bu devriye raporlarını ne ara getireceksin?
Abi. Abi olmaz bir şey, yürü hadi.
Allah.
Al işte. Oha.
Hüsnü abi.
Faik ben seni sonra ararım.
Ya tamam abartmayın, görev icabı işte, keyfimizden sanki. Çekil ya.
Ya bırak usta Allah'ını seversen ya.
Sana ne olmuş böyle ya Hüsnü?
Gülmeyin lan.
O demir gibi duran görüntüsünün altında aslında duygusal bir adam yatıyordu. Oğlu Tunç için yapamayacağı şey yoktu. Oğlunun kanser tedavisi gördüğü süreçte saçını kazıdığı bu sahne ise hafızalardan hala silinmiyor.
Çok güzel olacak ha. Heh. Bir de Fidan ablaya arıza çıkarmışsın. Kadın zaten yorgun oraya buraya koşturmaktan.
Ne bileyim baba ya. Yastıkta saçları görünce sinirim bozuldu birden.
Bozma oğlum moralini, bozma. Hep dandik şampuan yüzünden. Benim saçları da mahvetti.
Ucuz diye gidip almışsın. Olacağı buydu işte.
<laughs> Bilemedim oğlum, ne yapayım. Ama bak böyle sıfır numara da acayip oldun ha.
<laughs>
Yazın da yapmıştık, kızlar hasta olmuştu ha.
İster anam darılsın, ister babam darılsın, vuran elim kırılsın, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni, aynalar, aynalar.
Kendine has sorgu teknikleriyle tasvip edilmese de suçlu konuşturmakta usta bir isimdi.
Ne kıvırıp duruyorsun lan akşamdan beri?
Neyini kıvıracağım lan? Delil mi var elinizde? Neyle sıkıştırıyorsunuz beni?
Bak benle lanlı lunlu konuşma, boynunu kırarım senin, anladın mı?
Yok böyle bir teknik.
Nasıl yok ya? Bu, bu teknik atadan kalma. Gerçek vücut dili bu işte.
Bakın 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 balet gibi vallahi.
Ne olur biliyor musun? Bak bak yüzüme bak, bak bak yüzüme bak. Düzgün otur. Düzgün otur bak. Ya adam gibi itiraf edersin yediğin altı ya da salarım seni. Gidip alırım senelik iznimi, toplarım bizim Tokatlı tayfasını. Sen tellak biliyor musun Tokatlı? Tokat! Tokatlı tayfasını alırım. Bazıları içeride ama şimdi çoğu çıktı. Hamam cinayetleri hani. Kulağına çalındı mı? yetmiş iki tane kulak çıktı lan adamların hamamından. Hiç mi duymadın?
Duydum duydum tamam.
Ha? Alırım üç beş tanesini de yanıma. Size gelin eve yatıya. Döşek falan istemez. Seni sersek yeter. Sonra da sen dünkü kıza ne yaptıysan... Neydi adı?
Şebnem.
Heh. Şebnem'e ne yaptıysan aynısını. Arkadaşına ne yaptıysan aynısını. Geçen haftaki Vildan'a ne yaptıysan aynısını. Önceki sultana. Hani bir de ilki vardı. Adı neydi? Adı neydi?
Makbule.
Heh. Makbule'ye ne yaptıysan aynısını.
Aynısını çarpıklıkla az kalır yanında.
O sinirli, agresif Mesut komiser psikoloğa gittikten sonra süt dökmüş kediye dönmüştü.
Önce biz biraz görüşsek sizinle. Buyurun odama geçelim.
Doktor hanım.
Doktor deyip durmayın ama lütfen. İsmim Sevgi.
Sevgi hanım. Bende problem yok. Oğlanı düzelteceksiniz, tamam mı? Hadi Tunç gidiyoruz. Hadi.
Lütfen Mesut Bey. On dakika çok değil. <laughs> Vallahi ne zamandır bu kadar gülmemiştim.
Ben de doktor. Ya ağız alışkanlığı bozulmuyorsunuz değil mi doktor dememe?
Ne fark eder? Bak keyfine.
Oh be. Şu balık olayını mutlaka yapalım.
Önce benim dediğim yer ama şu Kuzguncuk'taki.
Ya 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 hayatta olmaz. Yemek işini bana bırakacaksınız hocam. Önce Samatya. Beğenmezsen kılçıkları da ben yiyeceğim ya, söz.
<laughs> Anlaştık.
Alo. Günaydın Hüsnü. Ha canım nasılsın? Ha tamam çıkıyorum birazdan. Ha dernek mi nerede? Oldu görüşürüz orada. Eyvallah. Ya temizlemiyor mu bu Allah'ın lalesi arabayı? Her taraf toz olmuş Rıza baba, şu hale bak.
Sen iyice delirdin artık ha. Bütün gün çiçek sulamalar, yok fıkra okumalar. Ya bir bez verin de ortalığı temizlesin bari ya. Manyadın mı oğlum sen?
Ya Allah'ım ya. Yumuşadı birden değil mi bu?
Mesut'un bebek bakıcısıyla sınandığı anlarda.
Şükran, senin içeride işin yok muydu?
Benim var da esas senin işin yok mudur?
Ne? Ne dedi bu?
Yani...
Abicim seni karakoldan beklemezler mi? Yayıldın kaldın burada. Bak kadın daha hasta. Evde küçük çocuk var.
Kızım sen şaka mısın? Ha?
Mesut yapma tamam.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam tamam.
bir dakika, bir dakika. Sen sürpriz misin, çeşit misin?
Mesut.
Ne ayaksın kızım sen? Sen kimi nereden kovuyorsun ya? Kimi kimi kim kim kimi kimi nereden sen sen kim kim kimi işe aldı seni?
Selin ablam aldı. Burada Selin Hanım'ın evi değildir. Yani bekar bir bayanın evi.
Sadır gel uzatma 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 lafı ben ne diyorsam kısa kesme. Ha?
Sen bu kadının abisi misin? Değilsin. Akraba mısın? Değilsin. Evin beyi misin? Zaten değilsin. E senin zırt pırt iki kadının olduğu evde ne işin var?
Ay Şükran sana inanamıyorum gerçekten. Tamam Mesut tamam sakin gözünü seveyim ya.
Bak Şükran bak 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 sen beni tanımıyorsun tamam mı? Bana böyle ters ters abuk subuk konuşamazsın bana. Bana konuşamazsın. Benim bir ağırlığım var burada. Burada değil benim içeride de ağırlığım var. Her yerde ağırlığım var benim.
Tunç'un babasının adıyla açtığı Oduncu isimli kullanıcı hesabı bakın Mesut'un başına nasıl dertler açmıştı.
Efendim?
Ay <laughs> affedersiniz, komiser Mesut'u aramıştım. Acaba yanlış mı?
Hayır, doğru. Komiserim şu anda yok. Birazdan gelir.
Ali, Şu dosyayı versene bana.
Kim aradı diyelim?
Betül derseniz sevinirim.
Söylerim tabii Betül Hanım. Tabii ki.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler. Vay. Kadında bir ses var. Erkek olsaydım erimiştim telefonda.
Ha, yine de tedbiri elden bırakmamak lazım Aylin'ciğim.
Abi, seni biri telefondan aradı az önce.
Kim aradı?
Ee, vallahi bilmiyorum. Aylin konuştu.
Vallahi Betül isminde biri.
Betül?
Aradığımı söylersiniz dedi. Ben de tamam söylerim dedim.
Kim o ya?
E onu da sen bil istersen ha.
Tabii tabii.